Adam basmışsın. Daha ne garibanlığı. Sövdürme beni. <laughs>
<laughs> Ay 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 ay. Durun chat, şöyle bir göstereyim Rap 21 Avedon'umuzu şöyle bir.
Lan.
Ay. Ay.
İso. İso adamlar ne diyor bak.
He.
Partideki adamlar ne diyor?
Ne diyor?
Farm payımızı verecek arkadaş bu adam diyor. Yoksa PK çıkmayız diyor.
Ya kardeşim sıkıntı yok. PK devam ki farm payı mayı önemli değil, sıkıntı yok. Yaparız.
Tamam dur bir, ben lavaboya gidiyorum.
Yaparız.
SC'lerinizi ayarlayın.
Hadi in başlayalım şunları kesmeye.
Lavaboya gidip geliyorum.
Cam gibi adeta bir ayna abi. Şuraya bakar mısın? Böyle bir şey yok.
Ses nasıl şimdi? Ses. İsmail ses nasıl?
Başarılı.
Kanka sesi bilmiyorum da chat ses çok cızırtılı geliyor mu ya?
Başarılı.
Benim ses nasıl şu an kanka? Benim ses nasıl?
Senin ses mi kanka? Güzel geliyor yani. Dur ben bir şu şeyimi kapatayım da yankı yapmasın.
Tamam.
Bas konuşalım. Ses deneme.
Meşler geliyor. Bak meşler dolandı bize. Sağ altta meş var Mami.
Abi şuraya bir torment at da şöyle bir asas yılan yapsın. Ben de yere vurayım. <coughs> AP'mizi 5484 AP'miz var arkadaşlar.
Tamam mıyız kanka? Şu herkes o zaman SC'sini bassın uzayalım abi.
Dur Rıza işemeye gitti.
Hiç.
Bir işesin gelsin.
Abi.
Tamam abi.
İşemesi sıçması bu nedir ya?
İşemeli sıçmalı ayin babalar. <laughs>
Abi asas şuraya gitsin hemen bir torment morment bir şeyler atın abi.
Hadi biz gidelim gidelim.
Mami dur geldim.
Hadi Mami.
Düzeldi mi Mami'nin mikrofonu?
Ya bu Rıza arkadaşlar işemeye gitmiş işte, onu bekliyoruz yani şu anda.
Geldi kanka, nasıl iyi mi Rıza? Alfas yapın, Alfas kapısana.
Tamam. Dışarıdan bir hoca üflüyor kulağına doğru ama sıkıntı yok.
Aynen onu söyledim kanka, benim kardeşim o.
Haydi chat, hadi çıkalım. İzleyenler varsa, partisi olanlar herkes çıksın.
Kanka
Hadi go go.
Tamam.
Fatih abi biz SV ile buff SC'ni ver basayım bir tur.
He.
Tamam.
At at.
Orhun birlemeyi şeye versene.
Ne geldi kanka, bir dakika.
Mami'ye.
O gündür bir seviye abone olmuş.
Ananı sikeyim ben veremiyorum.
Tamam.
Şey SVSC veremiyorum.
Tamam, SV'yi de ben vereceğim. Çektim seni kankacığım.
Teşekkürler abonelik için.
At kanka trade.
Vay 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 vay.
Buymuş.
Bak SC'mi ver basayım.
Abi bu nedir ya?
Tamam abi gel.
Bu nedir ya? Magelere baksana.
Fatih beni Undil oynat. Arkadan match geliyor, seri ol.
Tamam.
Magelere bak.
Bir tur koşun, görmeyin.
Al kankam.
Uçak kanka, bir
Haydi.
Tamam.
uçaklık yap, gir şunların içine be.
Fatih abi gel, Fatih abi gel, Fatih abi gel seriden.
Ya bu değil hocam.
İsmail.
Devam et. Arkan 5-5 geliyor. Hadi arkan.
İsmail gel.
Tamam yürü yürü yürü.
Arka matchler var abi. Bu tarafa bak.
Tamam arkana bana bak, bana bak. Beni dinle, gel benim kafama. Beni nereye tut. Arkana Rıza abi. Destler Mage'de, Destler Mage'de Rıza. All des, all blue, torment düş. Tüh, bas aynı anda. Bas.
Aldım kür.
Körler.
10K aldım, aldım 10K, aldım 10K. Devam et Z'den.
2'ye aldım.
Sür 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 sür. Kürer abi kürer.
Kürdeyim, kürdeyim.
Tamam.
960 aldım.
960 aldım.
Arkan geliyor. Seri kes şunları. Aldım 10K.
Bendeler.
Seri kes şunları. Kalk.
Asaslar tekledi beni yandan.
Kalk kalk kalk. Kanka süperlim süperlim. Kürümü aldım.
Aldım kür.
Aldım 10K. Kafama
Aldım seni.
Oğlum
gel kafama.
İkinci on ben aldım.
bu ne haldir ya?
Kafama gel. Bir deskent ol. Bir deskent ol. Mageler var. Çık şuradan kalkanını tak. Aldım teklimi.
Bu nedir ya?
Beni oynat kanka. Çık
Chat bu
Parazitliyim.
kankam. Çık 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 çık.
nedir ya? Biz mahvolmuşuz ya.
Arkan ırk ya çık. Sabit durma. Çık yere.
Abi her yerde mageler var. Bu nasıl bir iştir ya?
Çık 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 çık. Şöyle tonun önüne kadar gel.
Bu nasıl bir iştir? Human halkı bu kadar mısınız ya?
Tonun önüne kadar gel. Hemen toparlan abi. Burada aşağı düşeceğiz. Hemen toparlan.
Human halkı bu kadar mısınız ya?
Hemen toparlan. Al kürünü gel benim yanıma.
Abi şunun sesini şöyle bir kısayım.
Hemen şu mageleri şuradan yok edelim. Benim ya da meleği oyna. İlk meleği yok edelim. Gel yanıma. Gel yanıma. Yürü şimdi meleğe bekle.
Neredesin başkan sen?
Orhun. Orhun sen yürü.
Başkan neredesin sen? Buradaymışsın. Tamam.
Orhun sen yürü kanka, bir ACSC basayım ben. Yürü. Bak Dester Baleropon'da yürü.
Desler Mage'de mi? Belle Porn'da mı?
Tamam arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön mageler, arkanı dön magelere. Sal burayı. Kanka önce Asas'ta Baleropon'da. Şu an Baleropon'da. Yürü Orhun. Orhun tam önüne yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Yürü hazır. Torment düş. Tüh. All des bas aynı anda. Aldı.
Aldım kür.
Kürü al, aldım onu. Aldım onu. Devam et Z'den. Devam et Z'den.
2'yi aldım.
Gülümse kadarına süperli.
Amına ke öleceğiz amına ke.
Devam et. 960 aldım. Aldım 10. Sal sal aldım 10. Devam et Z'den. Kafan torment.
Kit yedik amına ke.
Kafan torment. Bas ekoyu kafana bir tur.
10 aldım.
960 kaldırdım. Şu parti başkanı Priest'i yok et. Parti başkanı yok et. Reyna Reyna tut birini Reyna'yı parazitle. Abi gelsene şuraya. Nerede oynuyorsun? Aldım onu.
Yürü yürü Reyna'ya yürü.
10 aldım. 10 aldım.
Tam saldım ben kafan torlu. Kür al abi kür al.
Yürü Reyna'ya.
Kürdeyim.
Kür al.
Sirius ölmüş diyenlere kapak olsun.
Kür al. Z'den sür, Z'den sür. Aa arkada Beruş kaldı.
Sirius bitmiş diyenler olsun.
Şu Beruş'u tekle.
Gebersin amına koyayım.
Aldım 10. Bastılar aldım 10. Gelseniz abi kafama.
Oğlum bu nasıl bir magedir ya?
Çok geridesiniz ya.
Her yerden mage geliyor ya.
Kafan torment bas koy kafana. Kür kaldır abi 960 aldım.
Aldım kür.
10K kaldırdım. 10K kaldır.
Berus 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 ölecek.
Arkamda magi geldi. At on.
Öldü Berus.
Ol bana deskent, ol bana deskent, seriden bana deskent ol.
Aldım 10.
Bana deskent ol, aldım 10K. Yürü şimdi soluna, yürü şimdi soluna.
Geber amına koyayım.
Kankam ol deskent soluna yürü bak, soluna.
Tekini aldım.
Lan.
Kafam torment, kafama oynasana kanka. Kafam tor, bas koyu.
Bak. Bak 10 aldım.
Aldım 960. Oyna Z'den, oyna Bele aldım tekini. Oyna Z'den.
Aldım kür.
10K aldım, dayan
Çaksın
Lan
dayan aldım 10 aldım.
aldım.
lan lan lan.
Kafam torment hazır. Hazır. Düş. Tüh, bas koy kafana bas.
10 aldım ben. 10 aldım.
Bas koy çaksın aldım tekini.
Kürdeyim.
Z'den sür. Körsün şu an biliyorum. Devam et. Devam et kür kaldır. 10K aldım, 10K aldım. Sal.
Sirius ölmüş chat ya.
Sal 10K'yı sal.
Şuraya bakar mısın?
Sal kafan torment hazır.
Sirius ölmüş ya.
Düş. Tüh önüne sür.
Geber amına ke.
Kürünü aldım.
Sür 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 sür. Sağlı gel. Sağlı gülümse kadarına. Sağında gülümse kadarına. Ama listi tekle şunu. Tekle şunu. Çok güzel. Vur bir tane daha. Çok güzel. Ben öldürdüm amına koyayım. Yürü.
Oğlum nasıl bir parti olduk biz böyle ya?
Güzel. Aldım onu. Gel gel.
Makineler vurdu. Makineler vurdu.
Mageler solumuza. Bu aldım.
İleri.
Oynat beni kanka seriden.
Yok ya. Nazar değdirdik amına koyayım.
Beni seriden oynat.
Sevmek neredesin?
Aldım onu. Gel Şaksun. Teklini aldım. Çık geri çık Şaksun. Çık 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 çık. Aldım onu.
Aldım 10.
Fatih oynat çık geri. Kanka geri çık. Geri çık geri çık geri. Kalkan tak. Kalkan var yok. Kalkan tak.
Kalktım seriden.
Kalkan tak. Seriden oynat kanka adamı.
10 parti mage ile uğraşıyoruz chat burada.
Heh. Arkana hazır. Arkana hazır. Torment düş.
Aldım kürünü.
Hazır. Tüh. Oyna al. Aldım onka.
Almadım.
Aldım onka.
Görme.
Oyna Z'den. Oyna Z'den sür sür. Geri
Sol geliyor,
Kardeşim sen
çık sür.
sol geliyor,
nesin böyle ya?
Sol geliyor.
sol geliyor.
Ol bana deskent. Ol bana deskent. Ol bana deskent. Ol bana deskent aldım onka. Ol bana deskent sol tarafına şunu sür torlu. Z'den sür Şaksun'la beraber sür.
Beni süperliyor sürekli ya. Beni süperliyor.
Mezba tekten aldım. Mezba tekten aldım İsmail.
10 aldım. 10 aldım.
Aldım onka.
Aldım 10.
Tamam kafan hazır. Aldım ikinci onu. İkinci onu aldım.
Aldım kür. Kür döndüm.
Kafan torment hazır. Hazırlan Eko. Bas kılıcını torment düş. Tüh bas kafana. Bas. Mezba aldım tekneni.
Aldım on, aldım on.
Aldım 10K sür.
Basamıyoruz ki amına koyayım.
Sür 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 aldım 10K sür korkma.
Aldım kür.
Parti başkanı, parti başkanı tut tekle, parti başkanı tekle.
C C C C.
İkinci on geldi. İkinci on geldi.
Çok güzel. Kafana torment düş. Tüh bas Eko'yu bas. Aldım 10K.
960 aldım.
Vay amına koyayım.
Çok güzel.
Geliyor, alt geliyor, alt geliyor, alt
Nasıl 10K
Kürünü aldım senin.
geliyor.
attı adam?
Kürünü aldım. Arkadan asaslar tekliyor.
Gel arkana. Benim kafama gel.
Alt geliyor.
Mage geliyor bak. Arkam mage geliyor.
Kürünü aldım.
Gel benim yanıma. Kankam deskent ol bana. Deskent ol bana. Asas sür şunların içine, magelerin içine sür. Asas sür. Sür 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 sür. Bak sudaki gördüm taşını. Uçağa deskent ol. Torla bas.
Belediye teklisini aldım.
Uçak nerede amına koyayım?
Aldım onu, aldım onu.
Geldi ikinci on. Kürün gelecek.
960 aldım. Devam et Z'den.
Şu Deus ne alaka amına koyayım ya?
Z'den devam et. Reyna'yı tekle. Reyna birli. Parazitli aldım on. Reyna'yı tekle. Reyna'yı. Tor verdim. Tor hazır.
Aldım kürü.
Lan mage kesin mage,
Mageler geldi. Çık geri, çık geri. Deskent ol. Çık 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 çık.
On geldi.
öldürdüler beni. Öldürdüler beni.
Öldüm. Vay amına koyayım.
Mahvettiler.
Gel sağ
Mahvettiler.
Abi arkadan
tepeye.
Tamam sağ
Gel sağ tepeye.
Kanka kaç parti mage var burada ya?
gitmedim ama.
3.
Abi
3
Yok kaç
bizim şeye
birinin arkasında asas
var?
baksana, Human halkına bak, hepsi AFK yatıyorlar burada.
3 parti.
Olmaz ki böyle bir şey ya.
Çok mit yapmayın ya. Tek.
Oğlum çıkın PK'ya hadi.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Abi çok dağınık oynuyorsunuz ya. Çok ya sizi arıyorum amına koyayım. Kafa kafaya oynadı. Çünkü biz birimiz sağda birimiz solda. Aynı Z'den sürün perişan edeceğiz hepsini. Adamları geç öldürüyorsunuz.
Kanka tamam, ben komut vereyim mi, varıyorlar ona vursun.
Kanka iki tane. Tamam sen o şeyin partinin içinde ver. O önemli değil ama abi bak 3 saniyede ölecek adamlar 1,5 saatte ölüyor.
Ya Mami sana yemin ederim donate bar açıp mikrofon parası toplatacağım şimdi İsmail'in yayından ha.
Evet. Kanka dur, kanka dur. <laughs>
Kime? Bana mı mikrofon parası toplatacaksın kanka?
Yok şeye, bizim Mami'ye toplatacağım.
Vallahi Kardo 3-5 chat 3-5 bir şeyler yapın
BB.
Kanka sol kanka bir dakika bir dakika bir dakika.
da bakalım şuna bir şey yapalım.
Uçak. Besler uçakta uçak sür karşıya. Uçak sür karşıya. Uçak sür karşıya. Besler uçakta yürü. Yürü.
Uçak nerede ki, beni çekmediler.
Hazır. Bak sağ. Balereponu al desini. Balereponu al. Torment hazır. Torment düş. Oldes bas aynı anda. Abim sola abim sola sola.
Valerapon teklisini attım.
Lan oğlum nereye gittiniz? Karşıya dedim lan taşa taşa.
Ama kafamız nasıl güzel, nasıl güzel.
Oğlum Bellerophon sağdaydı. Bellerophon ol dedin.
Abi karşıya dedim ama kurban olayım şurada duruyoruz.
Sonra...
<laughs>
Sağın geldi çık geri. Aldım onu ol bana desken. Abi çok ters yana gittiniz ya.
Ay.
Çık çık çık.
Tamam bana attır. Bir link var bana attır.
Kafayı yiyoruz chat. Bu
Fatih onu attır.
Kanka arkan iki parti iki parti.
nasıl bir parti?
Şu an dönemeyiz oraya.
Bu nasıl bir şey? Hadi bizim kafamız uçak gibiyiz de bu ne oluyoruz ya?
Aldım onka. Çık çık çık. Çık. La oğlum şurada duruyorduk bak şöyle bakıyorduk. Karşı yani karşı taşa oynayacaktık kanka. Patates de hepsi kafamızdaydı.
Tamam.
Neyse gel.
Tamam. Tamam. Benden attırabilirsin. 2 blink var.
Kanka Bellerophon sür. Orhun sür. Orhun sür. Sol, bak karşıya sür hazır. Torment düş. Oldes bas aynı anda konu bas.
Lan lan basamadık ki amına koyayım.
Oyna. İlk 10K'yı alacağım ben. Vursunlar. Oyna sen Z'den sür. Tokatla.
Aldım kür.
Kür al. Yürü. Reyna'yı tut süperle. Reyna süperle.
Abi Reyna'ya vur.
Onu tut.
Reyna'ya vur. Scream yedi. Vur Reyna'ya abi.
10 canı kaldı.
Gel abi böyle topluyor bak, topluyor, gel böyle, gel böyle.
Yürü.
Geri mi topladı bu?
Boşluğa ben bir on aldım.
Arka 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 duvar dibi, arka duvar dibi.
Arka dön. Kanka.
Mage'i gör. Mage'i atacaksın.
Kanka arka.
Mage'i gör.
Kanka Rıza'yı gör. Rıza'yı gör. Rıza'yı gör. Hazır. Rıza al blink.
İlk on sende. İlk on sende.
Torment düş. Tüh. Bas aynı anda.
Amına koyayım, beni kestiler ya.
Şurada.
Aldım kür.
Çıldırdım amına
10K bende hazır. Elim
Seri seri.
koyayım.
havada.
Lanet olsun.
Devam et Z'den aldım 10K.
10 aldım, 10 aldım. Aldım senin kürünü.
Arka geldi.
Neler yapıyoruz amına koyayım.
Arka da geldi.
Oha amına koyayım.
Arka da geldi amına koyayım ya.
Ne olduk biz? NFT yaptılar bizi.
<laughs> Ulan İsmail hep senin yüzünden bunlar ha.
Bizim hayatımızı kararttılar.
Amına koyayım ya.
Bu nasıl bir iştir chat?
Ulan biz milletin yayını ghostlasak orospu çocuğu oluruz. Küfür yeriz. Millet biz bunun yayından çıkmıyor.
Ya bir şey olmaz kanka. Sıkıntı yok.
Abi çıkmasın ne
Rahat gel.
Aynen bize sıkıntı yok.
güzel ya.
Ya sıkıntı yok.
Bizde ghost sıkıntısı yok.
Bence şöyle bir sıkıntı var ama bir kendinize gelin. Kafası pisik tavuk musunuz?
Kanka bir şey diyeceğim bak bir dakika.
Chat şimdi kavga çıktı.
Abi bir şey söyleyeceğim bak bir sakin olun.
Vallahi billahi kavga çıktı şimdi ha.
Bir dakika bak ya vallahi o kadar çok ses çıkıyor da hiç kimse oyun oynamıyor ki.
Kalbi atan herkese mermi atacağız şimdi. İyi seyredin. Abi kafamızın altındalar.
Aynen abi çok.
Vuracaklar bak şimdi. Bak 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 beni doldurdu.
Bak şimdi.
Abi dur şu Balerefonu deskent ol tor. Nasıl öğrendi hadi.
He amına ke.
10 sende.
Ne oldu?
Aldım senin kürünü.
Gel kafama bak kafama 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 mor cüce
Ha, geber.
Aldım ikinci onu.
süperli. Mor cüce süperli tekle şunu.
TC like bilmem ne pas Raskal var.
Kötü
Kanka.
Raskal'a vur abi.
Arkada Beruş, Beruş'u tekle Priest'i. Priest'i tekle uçakta alıyor bak uçakta alıyor. Beruş'a bir tane vur. Çok güzel. Sür şimdi Z'den.
Mami.
Sür sağına fineceğim. Sağına fineceğim bak yürü.
Mami bizim okçular bizi destekliyor arkadan. Biz tank olacağız, onlar destekleyecek. Haydi.
Oğlum nereye düştük amına?
Tamam Malis'i kaldı. Şunu tekle. Tamam yürü önüne. Burası toplasın.
Toplasın toplasın okçular, yiğitlerim benim ya.
Yürü.
Gelirler şimdi.
Kanka bu toplamaz daha büyük ihtimal. Bakayım topluyor ileriye. Topluyor topluyor topluyor.
Toplar onlar ya. Toplamaz olurlar mı?
Okçular arkamızda destek bize. Haydi.
Fatih müsaitliğinde at.
Kanka hazır.
Uçak kanka bir tohum at sen de. Magellan arkasına yılanla. Hemen girmeyin.
Kanka. Kanka Balerepona deskent olabilirsin torlu önü. Balerepona deskent olabilirsin tordan oynayabilirsin.
Teklisini attım bilerek onun.
Arkada kalan Beruş paraziti verdim Maliste açık. Vur bir tane öldü. Beruş alır ölsün.
Mahvoldu ya.
Süper. Önüne devam et.
Perişan ediyoruz chat.
Bale aldım tekini.
Ben ellemedim.
Orhun aldım tekini.
Nasıl vuruyorum öyle, tek attım.
Yürü Z'den. Süpersin. Sür oraya tokatla.
Yılmaz'ın teklisini attım.
Reyna var, Reyna.
Onu kes kes yanında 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 Reyna. O da tamam Atton gel sol tepeye çabuk seriden.
Sağa topladı.
Tohum attılar. Böyle böyle göndeririz işte. Böyle göndeririz.
Atton gel sol tepeye. Uğraşma orada. Gel sol tepeye hemen buradan çıkalım. İkinci partinin asas var burada.
Şu kanadı kapatayım mı?
Selamünaleyküm.
Kanatsız da ben oynayamıyorum da.
Aleykümselam.
Neyse bir kanadı kapatan bakalım.
Altımızda biri var mı? Yürü kanka buradalar.
<coughs> Lan sesi kısıyorum konuşması.
Bekliyorum. Aynı Z'den gidin kanka. Mezbanın Z'den sür.
Dur komutçunun sesini
Mezbanın Z'den sürün adamların içindeyken tamam mı?
kesem şimdi, dur bekle.
Önümüz var. Kim bunlar? Tamam gel okçu parti yürü. Blink var mı Rıza?
Var tek.
Tamam. Hazır.
Uzak biraz bekle.
Tamam uçak yürü uçak yürü.
Hazır.
Hazır. Torment düş. Balerefona deskent ol torment düştü. Oyna Z'den.
Ben de atayım da.
Aldım tekini bale. Ölmezsin. Öldün amına koyayım. Al kaldırdım kaldırdım kaldırdım.
<laughs> Ölmezsin öldün amına koyayım.
Baston aldım, baston aldım.
Çok güzel. Devam et.
O da güzel, o da
Uçak
Yılmaz'ın kürünü aldım.
mafya.
tek alacağım ben ona. Çok öndesin kanka.
Ateş ediyor.
Tekini aldım yine de.
<coughs>
Silver Names'e doğru
Şaksun bende, Şaksun bende.
Tamam, balerin kürünü aldım.
Ya tohum atmayın bir ya. Adam olun bir ya.
Şaksun'un teklisini attım. Bowl'a girelim abi, bowl'a girelim.
<clears throat> Yürü kanka. Uçak nerede?
Uçak, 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 uçak uzakta.
Kür al, kür al, kür al, tek aldım.
Tamam, o açıldı. Kör yedi o.
Sağıma düştü, sağıma düştü, sağıma, Rıza sağında, Rıza'yı desken tut onlu. Aldım onu.
Amına koyayım, nereye des olduk ya.
Aldım kür, aldım kürünü.
Aldım onu, aldım.
Çift Angel lan.
Nice
Çift Angel dayanamayın.
İki attım.
Çift Angel.
Abi.
3 tane Angel var bende.
Oha amına koyayım.
3 Angel.
2 tane Angel ya.
3 Angel
Bu nasıl bir iştir ya?
3 Priest de Berkay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Rıza topla kanka.
Gel ikinci partiyi kuralım.
Kanka ben bir
Kanka sen sigaranı içtin mi kanka? Versene bana.
Ya kol mol yok kanka. Şimdi sürekli bu arkadaşlarla oynamıyoruz yani.
Solun var bak, solun var, solun var,
Anlatabiliyor muyum?
Rıza bir link ol, deskent hazır. Torment düş.
Blink yok, blink yok.
Tamam yürü üstüne torment düştü kanka, oyna Z'den.
Attım. Kürdeyim ben, kürdeyim.
Aldım onka.
Rıza'nın teklisini aldım.
Reyna var.
Deruş süperle. Birli Deruş'u süperle bak. Arkanızda Deruş, Deruş. Şunu bir tekle. Süper Malik. Bir tekle şu adamı bir. Aldım onu.
Onu aldım, almadım. Aldım ki.
Tamam yürü şimdi üç tane torment düş. Bas kafalarına. Mecbur aldım tekini.
Arkadan bir parti daha geldi.
İsmail'e oynuyorum. Aldım onka, benim kafama deskent ol. Benim kafama deskent ol.
Aldım on.
Kafamdaki
Oğlum tek başıma çekiyorum ha.
Düş önüne.
Seni tekini aldım.
Mageler çıktı, gel yanıma gel. Abi sal sal, mageler geldi. Çık geri. At on. At on. Irkın içinde kaldın. At on. At on.
Onu aldım ben.